Kıymetli sosyal hizmet çalışanı arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz biliyorsunuz, Memur Sen'in ve Sağlık Sen'in gayretleriyle bugün için 500 bin kamu çalışanı sözleşmeli kadroya geçti. Yarın da Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla kalabalık bir ekiple Memur Sen olarak, Sağlık Sen olarak sözleşmeden kadroya geçişle ilgili bir şölen yapacağız. Ama 500 bin kişi kadroya alınmasına rağmen şu anda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan 2822 arkadaşımız maalesef kadro dışı kaldığını biliyoruz. Gerçekten hani bizim bir sözümüz var, diyoruz ki sağlık ve sosyal hizmetlerde kimse sözleşmeli olmasın, delme takma bir şey olmasın, herkes kadrolu olsun istiyoruz. Yani bu yıllardır talebimiz ve her yerde dile getiriyoruz. Bugün için tabii ki bunu yadsımamak lazım. Sağlıkta ve sosyal hizmetlerde 4B'li, 4C'li, 4C'den 4B'ye geçenler, tüm sözleşmeler, sizler hariç, yani ek ders karşılığı meslek mensupları hariç herkes kadroya geçti. Ancak bu arkadaşlarımız, yani ek ders karşılığı çalışan meslek mensupları kadroya geçmedi ve bu açıdan çok üzüntülüyüz. Biz istiyoruz ki tüm çalışma arkadaşlarımız kadroya geçsin. Zaten şöyle düşünelim, 400 kadrolu memur çalışan var Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde, artı 50 kişilik bu arkadaşlarımızdan var. Yani yüksek bir yekün teşkil ediyor. Ama bu arkadaşlarımız maalesef köle düzeninde gidiyor. Hani biraz ağır olacak ama köle düzeninde. Biraz sonra açıklayacağım bunları. Bugün bu taleplerimizi, bu arkadaşlarımızın yaşadığı mağduriyetleri dile getireceğiz inşallah arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Taşra Teşkilatı'nda personel yetersizliği nedeniyle asıl işleri yapmak üzere personel ihtiyacının karşılanması için 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 89. maddesi uyarınca yıllık olarak bakanlık makam oluru ile meslek mensubu görevlendirmesi yapılmaktadır. Bu kapsamda istihdam edilen meslek elemanları kimler var arkadaşlar? Sosyolog, öğretmen, sosyal çalışmacı, psikolog, hemşire, büro memuru gibi sosyal hizmetlerin temel taşını oluşturan arkadaşlarımız var. Yani gerçekten özellikle sosyal hizmet uzmanı, psikolog, sosyolog ve buna benzer meslek çocuk gelişimci, bu gruplar sosyal hizmetlerin olmazsa olmazı. Ama bu arkadaşlarımız maalesef üvey evlat muamelesi görüyor. Ne iş yapıyor bu arkadaşlarımız? Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüklerinde, engelli ve yaşlı bakım hizmetleri değerlendirme heyetlerinde, kadın hizmetleri biriminde, koruyucu aile biriminde, korumaya ihtiyacı olan çocuklar çocuk biriminde, sosyal ekonomik destek birimlerinde, şehit yakınları ve gaziler hizmet biriminde, il müdürlüklerinde, idari ve mali hizmetler biriminde, kalite yönetim sistemi biriminde, araştırma geliştirme biriminde, halkla ilişkiler biriminde ve personel işlerinde, yani tüm işi, her işi yapıyor bu arkadaşlarımız. Bakanlık makam oluru ile görevlendirilen meslek elemanlarının bu olurları her yıl yenilenmektedir. Bu şartlarda ek ders karşılığı çalıştırılan meslek elemanları kadrolu meslek elemanları gibi yılın 12 ayı tam zamanlı ve 8-17 çalıştırılmaktadır arkadaşlar. Bayram seyran demeden. Kadrolu meslek elemanları gibi çalışan bu ek dersli meslek elemanları çift taraflı sözleşme akdinin olmaması ve çalışma statüsünün belirsizliği nedeniyle temel haklardan yoksundur. Bu haklar neler arkadaşlar? Bu arkadaşların gerçekten dediğim gibi köle düzeninde yıllık izinleri yok bu arkadaşlar. Bu aramızda en azından mesela ben biraz önce görüştüm arkadaşlara, 5 yıl diyen var, 6 yıl diyen var. Belki daha fazla da 10 yıl, 14 yıldır çalışan var. Mesela 19 mu? 9. Yani 9-10 yıldır, 10 yıl aşkın süredir bu arkadaşlarımız çalışıyor. Ama bu arkadaşlarımızın bir gün yıllık izni yok. Yine bu arkadaşlarımızın işte çocuğu oluyor veya anne oluyor, annelik ve babalık izinleri yok. Evlilik izinleri yok. Süt izni, askerlik izni yok. İş güvenceleri hiç yok. Tazminat hakkı, SSK primi, yolluk hakkı ve kurumsal kimlikten bu arkadaşlarımız yoksun çalışmaktadır. Şöyle düşünelim, bu arkadaşlarımız mesela tayin hakkı da yok. Bunu burada diğer arkadaşlarımız dile getirmiyor ama tayin hakkı da yok. Mesela bir arkadaşımız, mesela 14 yıldır çalışan bir arkadaşımız bir Ankara'daki biriyle evlense buradan istifa ederek gitmek zorunda. Veya eşini buraya getirebilecek yasal güvenceye de sahip değil. Bunun için arkadaşlarımız çok gerçekten çok mağdur. 4B, 4D gibi alım ile çalışanların özlük hakları ve emeklerinin karşılıklarını almakta. Tabi bunlar için de biz ayrıca mücadele etmekteyiz. Ücretlerini ek ders karşılığı meslek elemanlarının maaşlarından daha fazla. Mesela bir 4D'li işçi Veya 4B'li memur iki katı daha da 2,5 katı daha fazla maaş almakta arkadaşlar. Bu da orada çalışan sosyolog, psikolog, sosyal çalışmacı, çocuk gelişimci veya diğer öğretmen, hemşire bu arkadaşlarımızın da onurunu zedelemekte. Hem mesleki onurunu zedelemekte hem de kişisel onurunu zedelemekte. Mesela şu anda bu arkadaşlarımızın aldığı en yüksek maaş 5500 lira asgari ücret değil mi? Bunun üzerine çıkamıyorlar arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili tabii biz çalışma başlayacağız. Bugün işaret fişeğini Adana'dan attık ve bunun da takipçisi olacağız ve birçok arkadaşımızın da diğer sendikaların da sizlere sahip çıkacağını düşünüyorum. Çünkü daha önce biz bunu gördük arkadaşlar. İnşallah onlarla da beraber, onların da desteğiyle beraber sizin kadro işinizi alacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü geçmiş yıllarda diğer bakanlıklarda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 89. maddesine dayanarak ek ders ücreti karşılığı yarı zamanlı geçici süreyle çalıştırılan personellerle ilgili bakanlıkların girişimiyle kadroya atanması için teklif yapılmış ve çalışmalar sonucunda 2011'de resmi gazetede yayınlanan karara göre Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan Kur'an kursu öğreticileri, yani ek ders karşılığında fahri öğretmenlik yapanlar ve bu personelle ilgili düzenleme yapılmış ve onlar kadroya alınmıştır. Hani önümüzde örnek de var. Emsal teşkil edecek iş de var arkadaşlar. Sonra yine 2020 yılı Ocak ayı itibariyle Devlet Tiyatro, Devlet Opera ve Bale Devlet Tiyatroları, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, Sinema Genel Müdürlüğü çalışanları Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdeleriyle kadroya geçmişlerdir. Yine 2017 yılında meclise sunulan torba kanunu maddesiyle Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışıp 540 gün prim iş günü bulunan ve belirli şartları taşıyan 5000 öğretmen 4B ile müjdelenmiştir. Aile ve sosyal hizmetlere bağlı kurum ve kuruluşlarda dezavantajlı gruplara özverili bir şekilde ek ders ücreti karşılığı yılın 12 ayı tam zamanlı görev yapan sosyolog, öğretmen, sosyal çalışmacı, psikolog, hemşire ve diğer ünvanlardaki meslek elemanlarının hak kayıplarının önlenmesi ve aynı şartlarda çalıştıkları kadrolu arkadaşlar arasındaki iş barışının sağlanması için gerekli özlük düzenlemesinin yapılması gerekmektedir. Şimdi buradan ben Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin Bey'e ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık Hanımefendi, aynı zamanda hemşerimizdir kendisi. Aile ve Sosyal Hizmetlerde çok güzel işler yapmıştır. Kendisini de özellikle buradan takdir ediyoruz. Yine Çalışma Bakanımız da özverili çalışmasıyla gerçekten bir çalışma hayatta reform yapmıştır. Hiçbir bakana, hiçbir Çalışma Bakanına nasip olmayacak işleri becermiştir. Biz de buradan onlara sesleniyoruz, diyoruz ki Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yürütülen personel kadro reformundan bu arkadaşların da, yani ek ders karşılığı çalışan meslek mensuplarında yararlanmasını talep ediyoruz. Hasreten iki bakanımızdan da bu hususta rica ediyoruz. Yarın Allah izin verirse Cumhurbaşkanımızın sözleşmeden kadro şöleni var. Bu şölene inşallah bugün bazı girişimler olur. Sizlerin de dahil edilmesini ben cani gönülden istiyorum arkadaşlar. Burada bir şey başlatıyorum. Üye olmak isteyen arkadaşlarımızın hepsini bugün itibariyle üye yapabiliriz. Sağlık-Sen şemsiyesi altına hukuki destek, idari destek, maddi manevi destek ne gerekiyorsa bu arkadaşlarımız da üyeliklerini alabiliriz. Benim kanaatimce üye olmamaları için hiçbir neden yok. Ayrıca bununla ilgili Danıştay kararı da var. Milli Eğitimde çalışan ücretli öğretmenlerin sendikalar olabilmeleri için Danıştay'ın da kararı var. Onun için arkadaşlar gönüllü olan sosyal hizmet çalışan arkadaşlarımız, ek ders karşılığı çalışan arkadaşlarımızı biz üye yaparız ve onların haklarını sonuna kadar savunmaya da talibiz. Çünkü görevimiz bu. Çünkü orada azınlıkta gibi görünüyor ama Türkiye geneline baktığımızda 2822 kişi gerçekten önemli bir rakam. Biz bunlarla ilgili de kadro alıncaya kadar mücadele edeceğimize sizlerin de desteğiyle söz veriyorum arkadaşlar. Burada söz almak veya sormak isteyen bir şey var mı arkadaşlar? Sormak istediğiniz? Evet, Abidin Bey bir şey diyor musunuz? Başkanım siz bir şey diyor musunuz?
Ben Başkanım.
Arkadaşlar buyurun.
İlgili şimdi biliyorsunuz geçmiş dönemde de 4 yıl önce bir taşeronların kadroya alınma olayı vardı ve insanlar bir sevinç dalgası yarattılar, alındı. Ama bunun %50'si 60'ı gerçekleşmedi. Siz bunun takipçisi olacak mısınız? Yani
Şimdi şöyle, biz memur sendikasıyız.
ya, sonuçta prosedür aynı yani.
Memurların ve memur olabilecek. Yok, prosedür şöyle, onlar da biraz daha kapsamı genişletebiliyorlar ama şu anda da o meclise gelmedi ama işçilerle ilgili de taşerondan kadroya geçecek işçilerle ilgili de tabii ki talep ediyoruz, istiyoruz ama o işçi sendikalarının görevi.
Kadroya
Ama bizimki memur olabilecek. Mesela şu anda bizim sosyal çalışmacı, psikolog, diyetisyen, fizyoterapist, öğretmen, hemşire bir sürü üye arkadaşımız var. Ve bu arkadaşlarımız, yani ek ders karşılığı çalışan arkadaşlarımız da o arkadaşlarımız da aynı işi görüyor.
Biz bunları başta destekliyoruz. Tabii ki onlar da kadroya geçmeler için gayret gösteririz, destek veririz. Ama direkt de o işler bizim işimiz değil. Biz daha çok memurlarla ilgili olanları destekliyoruz. Teşekkür ederim Fatoş Hanım.
Sizin kadroya doktorlar da üye mi sendikanıza?
Tabii ki.
Peki bu doktorların dayak yemesi, istifa etmesi, şiddet etmesi, bunlar ama halen devam ediyormuş.
Onlar çözüldü. Şimdi onlar ya münferit olaylar. Ben şimdi burada sendikamızın gayretleriyle Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz şimdi şiddet yasası çıkarıldı. Tabii ki yani bu yıllardır mahkemeler çalışıyor, yıllardır hapis cezaları var. Fakat yine de yine adam öldürüyorlar, yine şey yapıyorlar. Ama biz bunun en aza indirilmesi için biliyorsunuz bir şiddet yasası çıkarıldı. Sağlıkta şiddet yasası ve bununla ilgili katalog suçlar arasına alındı. Ve şu anda biz azaldığını düşünüyoruz. Ve bunun biraz da eğitimle olacağını, her şey şeyle değil. Hani doktorlarımız dayak yemesin. Hatta biz bununla ilgili buradan da söyleyeyim, bir karate kursu açacağız. Hani kendilerini savunmalar için biliyorsunuz karate bir savunma sporu. Karate kursu açacağız. İsteyen doktorlarımız, hemşirelerimiz, diğer sağlık ve sosyal hizmet çalışanları gelip burada kendilerini korumak için o kurslarımızdan da faydalanacaklar inşallah.
Hüseyin Yetiş'i değerlendirebilirsiniz bu konuda.
Efendim daha çok devlet imkanlarını kullanacağız. Buyurun efendim.
Başkanım, bir de eklemek istediğim bir şey var. Biz tam zamanlı olarak çalışıyoruz bütün arkadaşlarımız.
Evet.
Sabah 8 akşam 7 gibi haftanın 5 günü. Fakat yatan sigorta primlerimiz 30 gün üzerinden olmasına rağmen kısmi zamanlı görünüyoruz biz sistemsel olarak.
Ona bir bakalım hocam.
Evet.
Ben şu anda bilemedim. Ona bir bakalım. Onu değerlendirelim.
Bir de ne söyleyecektim?
Ha.
Çok özür dilerim.
Tamam, diğer arkadaşımıza söz verelim. Aklınıza gelince söylersiniz. Buyurun efendim.
Öncelikle ek dersi arkadaşlar adına çok teşekkür ederiz. Böyle bir sendikanın önünde kurduğunuz için. Kardeşim olur aynı zamanda. Kardeşimin söylediklerine bir ek yapacağım. Şöyle, ben 10 yıldır bu bakanlığa hizmet veriyorum. 10 yıllık sigorta dökümüne baktığınızda bir gün bile yıllık izin almadım.
Evet.
Kullanmadım. Ben SGK'ya bunu sorguladığımda böyle bir şey olamaz. Bir yıllık izin talep edin dediler. Tabii ki bunu yapmadım. Ben bunun araştırılmasını istiyorum. Bu konuda bize yardımcı olabilir misiniz? Bizim yıllık izin hakkımız var mı yok mu?
Hocam isim neydi?
Elif.
Elif abla, şimdi bu yeni bir husus. Yani sizin haklarınız değilse sonuna kadar biz almaya talibiz. Hani ben de desem ki sizin her şeyinizi çok dört dörtlük biliyorum. Ben de sizlerden öğrendim. Yaptığımız araştırma, Cuma günü sosyal hizmetlerdeki il temsilcilerimizle bir toplantı yaptık. Orada gündeme geldi ve bunu biz hemen karar verdik orada. Dedik işte burada mağdur bir kesim var ve bunlarla ilgili Neler yapabiliriz diye ve bu açıklamayı bugün yapmayı uygun gördük. Bundan sonra her şeyin izin hakkınızda olması lazım, rapor hakkınızda olması lazım, tayin hakkınızda olması lazım ve bunun için en büyük tek çare kadroya geçiştir. Geçişmesinde de hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bununla ilgili küçük bir ekleme yapacaklar. Diyecekler işte Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan, ek ders karşılığı çalışan meslek mensupları kadroya alınsın diyecek. Yani virgülle koyacak yani işte. Orada çok şöyle bir satır yazı bizim için yeterli. Biz de bunun için uğraşıyoruz. Başta buna zorlayalım. Eğer bunu yapamazsak her şeyi de deneriz ama yaparız ama üye olalım. Hani biz Sağlık-Sen olarak, Sağlık-Sen Genel Merkezi olarak biz sizin üyeliklerini destekliyoruz. Hani şu anda belki idarelerimiz aidat ödemeyebilir olsun ama biz şimdi ek ders karşılığı çalışan meslek mensupları, onlar da bizim sağlık ve sosyal hizmet çalışan arkadaşlarımız, işte kadroda olanlar sağlık hizmetleri sınıfında, bunları biz koruyup kollamak için Sağlık-Sen şemsiyesi altına almak istiyoruz. Onun için de arkadaşlar beraber mücadele edeceğiz. Hani bizim tek başımıza gücümüz yetmez ve Türkiye genelinde. Mesela bugün sizin gruplarınızda atacağımız tweetlerde arkadaşlara sahip çıksın ki sesimiz duyulsun. Ben söz veriyorum, yarın da Ankara'da o ticaret odasının bir büyük salonu var. Kongre salonu var. 4000 kişilik. Onun girişinde de sizinle ilgili açıklamada bulunacağım. İnşallah Cumhurbaşkanımıza Çalışma Bakanı'ndan bir soru var.
Bir detay daha var. Bizlerin resmi tatillerde ücretleri kesiliyor. Yani biz asgari ücretin altında maaş alıyoruz. Herhangi bir resmi tatilde olmadığı için hastalandığımız zaman rapor almak zorunda kalıyoruz. Yine asgari ücretin altında kalıyoruz. 5000 rapor bile alsak. Böyle bir detay daha var ne yazık ki.
Tamam efendim, onu biliyorum. İnşallah o konuda gündeme getireceğiz. Şimdi şöyle bir husus da var. Milli Eğitim'de çalışan ek ders ücretlisi öğretmen ile sizde yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan bu arkadaşların aralarında çok farklar var.
Aynen.
Mesela o dersine giriyor çıkıyor. Mesela 6 saat sabah 7'den öğlen
40 dakika üzerinden çalışıyor.
12'ye kadar 6 saat derse girip çıkıyor ama bu arkadaşlarım 8-5. Yani 8'e giriyor 17 çıkıyor, tam mesai.
O şey
Çok farklılıklar, bunu dile getireceğiz arkadaşlar.
otomatik.
İnşallah o arkadaşlarımızın da sorunlarına sahip çıkan olur. Hep beraber bu işi çözeriz diye umut ediyorum. Tabii ki şöyle hani elimizde sihirli bir değnek yok. Bugün ben bu işi çözerim mücadeleyle. Zaten sendikacılık işi mücadele işidir. Ama gayret varsa, çalışma varsa umut da var demektir. Umudumuzu hiçbir zaman için kaybetmeyeceğiz. İnşallah kadroya alıncaya kadar.